Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor. Ve saklanmayı seviyor. C E C E. Hop hop baykuş. Hop hop baykuş egzersiz yapıyor. Hop.
<laughs>
Haha. Hop hop top havuzunda zıplıyor. Hop hop.
Merhaba.
Merhaba. Arkadaşını mı arıyorsun? İşte burada. Koşarak geliyor. Tık tık ağaçkakan da havuza atlıyor. Artık kuşlar beraber oynuyorlar. Top dalgası. Peki bu ne?
Tık tık.
Tık tık. Bak, sürpriz. Aa, sürpriz battı. Hop hop, havuza dal bakalım.
<laughs>
<laughs> Baykuşun geçtiği yerden toplar yükseliyor. Ağaçkakan da turuncu sürprizi arıyor. Nereye gitmiş olabilir? Kuşlar? Bulduk! Kuşlar, ne bulduğunuzu biliyor musunuz?
Top mu?
Hayır, işte top bu. Tık tık onun balon olduğunu düşünüyor. Benziyor mu? Çok da benzemiyor.
<laughs> Üzüm mü?
Hayır, üzüm daha küçük ve o yenir. Afiyet olsun. Düşünmeye devam edin. Bu nedir? Buldun mu hop hop?
Baykuş tabletini aldı.
Yumurta.
Doğru. Bu yumurta.
<laughs>
Ve bu yumurtanın içinde civciv vardı. Sonra da civciv içinden çıkıp büyüdü. Kuşlar kuluçka döneminde yumurtaların üstünde beklerler ve o yumurtalardan yavru kuşlar çıkar. Peki sizin turuncu yumurtanız nereye gitti? <laughs> Ağaçkakan üstüne oturmuş. Oyuncak yumurtaların kuluçka döneminden geçmelerine gerek yok. İçinden bir ses geliyor. Hadi onu açalım.
Aa, gemi.
Evet, oyuncak yumurtanın içinden gemi çıktı.
<laughs>
Top havuzun içine gemiyi bırakalım.
Tut tut.
Tık tık üflüyor. Gemi de hareket ediyor.
<laughs>
Peki bunlar ne?